Lugano'nun durdurulamaz sol kanadıydı. Sonra Leeds'e uçtu, Fenerbahçe'ye konuk oldu, şimdi geri döndü. Ezgjan Alioski'ye ne oldu?
Alioski Lugano formasıyla 2016-17 sezonunda 35 maçta 16 gol ve 13 asistle şaşırtıcı bir performans sergiledi. Bu başarısı Premier Lig'e yükselen Leeds United'ın dikkatini çekti. İngiltere'de 4 sezonda 161 lig maçında 22 gol atarak Championship şampiyonluğu kazandı ve Premier Lig'e yükselişte önemli rol oynadı. 2021'de Suudi Arabistan'a Al-Ahli'ye giden Alioski, 2022-23 sezonunda Fenerbahçe'ye kiralık gönderildi. Burada 26 maçta 1 gol atsa da Türkiye Kupası'nı kazanma sevinci yaşadı. Al-Ahli ile 2024-25 sezonunda ise AFC Şampiyonlar Ligi Elite'de şampiyon oldu. Ve 2025 yazında Alioski futbolda yükselişe geçtiği yere geri döndü, Lugano'ya. Sözleşmesi 2027'ye kadar uzuyor ve formunu yeniden bulmak için büyük bir şans yakaladı. Alioski, İskoçya'dan Arabistan'a, Türkiye'ye ve şimdi Lugano'da yeni bir başlangıç. Daha fazla futbolcu hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.